Ankara Üniversitesi'nde 15 Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü dolayısıyla 15 Temmuz ve Demokrasi konulu panel düzenlendi. Rektörlük 100. Yıl Salonu'nda saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başlayan program, 15 Temmuz hain darbe girişimiyle ilgili video gösteriminin ardından Rektörümüz Profesör Doktor Necdet Ünüvar'ın açış konuşmasıyla devam etti. Rektör Ünüvar, Türk milletinin o karanlık gecede yaşananları asla unutmadığını ve unutmayacağını kaydetti. 15 Temmuz gecesi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bulunan bir milletvekili olarak o gece yaşananları yine mecliste bulunan milletvekilleriyle birlikte Gazi Meclis'te O Gece ismiyle kitap haline getirdiğini aktaran Ünüvar, daha sonra bu eserin TİKA tarafından 8 dile daha çevrildiğini kaydetti. 15 Temmuz'dan pek çok ders çıkarılması gerektiğini belirten Rektör Ünüvar, bizim bir tane ülkemiz var ve o ülkemize gözümüz gibi sahip çıkmamız lazım, dedi. Ünüvar, 15 Temmuz'da oluşan ruhun hiç kaybedilmemesi gerektiğinin de altını çizdi.
15 Temmuz hain darbe teşebbüsünün üzerinden tam 8 yıl geçti. Ama hala sıcaklığını yüreğimize hissediyoruz. Pek çok vatandaşımızın, milyonlarca insanımızın hakikaten yürek burukluğunu, o güne ait yaşadıklarını asla unutmadığını ve unutmayacağını da biliyoruz.
Daha sonra 15 Temmuz ve Demokrasi panelinde Siyasal Bilgiler Fakültemiz öğretim üyesi Profesör Doktor İpek Özkal Sayan ile Dil ve Tarih Coğrafya Fakültemiz öğretim üyeleri Profesör Doktor Neşe Özden ve Doktor öğretim üyesi Lemi Atalay sunumlarını gerçekleştirdi. Rektör Ünüvar program sonunda panelistlere plaketlerini takdim etti.